Yüksekte o, o an yağmurlu mağmurlu olmasaydı hava, atmacaya matmacaya gökte bir şey denk gelseydi belki alırdı onu. Ee, gitti. Muhtemelen yoruldu. Nefesi de tükendi. Bir yerde kaldı bir iki gün. Yolu şaşırdı muhtemelen. Çünkü o kadar uzağa gidem gitmemişti. Geri de gelemedi. Dinlene dinlene en son bir yerde konakladı. Yağmur kar da yağınca, bir gün biliyorsunuz kar yağdı, yağmur yağdı, hava soğuk. Bir iki gün kendini korudu. Muhtemelen taş toprak bir şeyler yedi artık orada. Kendini en son buraya attığı kuş geldi, gelebildi. Bu onun imtihanı oldu. Şş, karışma ona, karışma ona. Bak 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 bak. Şşt, yıldız kuşumuz hemen ona araya girdi. Hemen olaya müdahil oldu. Bak gördün mü senin aklın hemen bak ona karıştın. Yıldız kuşumuz hemen geldi. Bak ona hemen kovdu, attı onu. Aferin sana.